39. denememizin video çözümüyle gene birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Öğretmen elektrik enerjisinin dönüşümünü anlatmak için aşağıdaki 3 aracın resmini göstermiş ve öğrencilerinden bu araçlardan hangi enerji dönüşümlerinin gerçekleştiğini de söylemelerini istemiş. Buna göre öğrencilerin söylemiş olduğu ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi baktığımızda saç kurutma makinesi, ampul ve fırın bize verilmiş. Ampul ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Hayır. Elektrik enerjisini ışık ve ısı enerjisine dönüştürür. Dolayısıyla A şıkkından biz yanlışı bulduk. Hidroelektrik enerji üretimi suyun sahip olduğu enerjinin bir başka enerji türüne dönüştürülmesini gerektirmektedir. Bunun gerçekleşmesi suyun baraj adı verilen su tutucu alanlarda depolanması ve buradan hidroelektrik enerji santrallerine aktarılmasıyla mümkündür. Bu bilgiye göre hidroelektrik santralleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Suda depolanan enerji doğrudan hidroelektrik santrallerinde kullanılır diyor. Şimdi suda depolanan enerji doğrudan hidroelektrik santrallerinde kullanılır ifadesi biraz sıkıntılı bir ifade. Çünkü burada enerji dönüşümleri var. Ne yapıyorsun? Depoluyorsun, yükseltiyorsun, bir potansiyel enerji kazandırıyorsun. Alt tarafta kapağı açıyorsun. Bu kapaktan akıyor. Hareket enerjisi elde ediyorsun. Jeneratörle bunu elektrik enerjisine çeviriyorsun. Kalsın bir kenarda. Her enerji türünün kendine özgü olduğu ve bu yüzden de başka enerjiye dönüşemeyeceği söylenmiş. Hayır. Saydık zaten az önce. Hidroelektrik santrallerinin kurulduğu yerlerde mutlaka baraj zorunludur diyor. Evet. Bakın baraj kurmak zorunlu. Zaten bu barajda suyu biriktiriyorsun. Ondan sonra elektriği elde ediyorsun. Yukarıda da zaten bununla ilgili bilgiyi bana vermiş. Hidroelektrik santralleri sayesinde suda depolanan elektrik enerjisi barajlarda hareket enerjisine çevrilir diyor. Suda depolanan elektrik enerjisi değil, potansiyel enerji. Hidroelektrik santralleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana sorulmuş. Hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren santrallerdir. Evet, türbinler dönüyor ve jeneratörler bu hareketi elektrik enerjisine dönüştürüyor. Baraj arkasında biriken su hızla akarak türbinleri hareket etmesini sağlar diyor. Evet, doğru. Bu santrallerde kullanılan yenilenemez enerji kaynakları küresel ısınmaya neden olur. Bakın bu yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Dolayısıyla bu ifade hatalı.
Öğrenci ödev olarak aşağıdaki düzeneği kurmuş. Düzenekteki güç kaynağını 6 volta getirdiğinde pervane dönmeye başlıyormuş. Güç kaynağındaki değeri 12 volta getirdiğinde ise metallerin birbirinden ayrıldığını ve pervanenin durduğunu fark ediyor. Şimdi burada genleşme miktarları birbirinden farklı olan bu metaller buradaki gerilimin artmasıyla birlikte devreden fazla akım geçiyor, ısınıyor ve birbirlerinden ayrılarak devreyi kesiyor. Yani bir nevi sigorta görevi görüyor. Bakalım. Güç kaynağının sigortası kısa devreden dolayı yanmıştır diyor. Hayır. Şuradaki metallerin genleşmesiyle devre elektrik akımını kesiyor. Güç kaynağındaki gerilimin artması sonucunda pervane bozulmuştur. Hayır. Şunu yanlış işaretledim. Geçelim. Metallerin ayrılması sonucu akım azaldığından pervane durmuştur diyor. Bakın akımın azalması değil, akımı komple kesiyorsun. Metaller sigorta görevi görerek pervanenin bozulmasını engellemiştir. Evet, yüksek akım geçseydi eğer bir süre sonra ısınma ile birlikte bu pervane bozulabilirdi. Dolayısıyla ben D şıkkını işaretliyorum. Aşağıdaki tabloda bazı elektrikli araçlarda bulunan sigortaların akım şiddeti değerleri bize verilmiş. Verilen tabloya göre bu araçların düzgün çalışmaları için gerekli akım şiddeti değerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi sigorta değeri 4 ampermiş, mikserin ütünün 5 ampermiş, buzdolabının 1 ampermiş. Demek ki bu değerlerden daha küçük bir akım gelmesi gerekiyor ki bu makineler çalışabilsin. Şimdi 5 amper gelirse gider, sigorta atar. Mikserde 3 amper olabilir. Olabilir. Buzdolabında 2 amper olmaz. Çünkü 1 amperin üstünde gidiyor devre. 5 amper demiş, götür. 3 olabilir, 4 olabilir, 0,5 olabilir. O zaman cevabımız D şıkkı. Bir öğrenci proje görevi için evde enerji tasarrufu için neler yapılmalıdır konusunu seçmiş. Öğrenci projenin sunumunu şu şekilde yapmış. Evimizde yapabileceğimiz ufak değişiklikler gerek bütçeniz gerekse doğa için pozitif bir etki yaratacaktır. Evde enerji tasarrufu için uygulayabileceğimiz birkaç pratik yöntem vardır. Öğrenci sunumunun devamında ifadelerden hangilerini söylerse hata yapmış olur diyor. Bakalım. Kullanmadığımız elektrikli aletlerin fişlerini prizden çıkarın. Evet, bu enerji sarfiyatını engeller. Buzdolabı ve dondurucu kapağını açıp evin serin olmasını sağlayın. Hayır, bunu yaparsanız eğer o buzdolabı ya da soğutucular kendini soğutabilmek için, içerisindekini soğutabilmek için daha fazla enerji harcayacak. Bu yanlış. Odalarda gereksiz yanan ışıkları kapatın. Evet, birle benzer bir durum enerji sarfiyatını azaltıyor. Çamaşırlarınızı yüksek sıcaklıklarda ve uzun programlarda yıkamaya dikkat edin diyor. Hayır. Olabildiğince düşük, uygun olacak ölçüde düşük sıcaklıkta ve kısa programda yıkamak burada daha az enerji tüketmeni sağlar. Bu da bizim enerji tasarrufumuz için önemlidir. 2 ve 4 C şıkkı.
Öğretmen elektrik enerjisi konusuyla ilgili bir etkinlik yapmış. Öğretmen etkinlikte nikel krom teli şekildeki gibi bağlayıp iki ucuna 12 voltluk elektrik enerjisi vermiş. Nikel krom tel kızarmış. Tel kızardığında teli kullanarak strafor köpüğü üzerinde çizili olan araba şeklinde kesmiş. Bu etkinlik sonucunda ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Evet, kızardığında o strafor köpüğü kesmesini sağlayan bu ısı enerjisi doğru. Elektrik enerjisi ışık enerjisine dönüşür diyor. Bakın burada tel kızardığında akkor hale geldiğinde burada etrafına ışık da saçar. Dolayısıyla ışık enerjisine dönüştüğünü de söyleyebiliriz. Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşür. Bakın burada pervane gibi herhangi bir şey ya da mikser gibi herhangi bir araç olmadığı için ben burada elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüştüğünü söyleyemem. Görselde aydınlatmada kullanılan ampul teknolojisinin gelişimi ve elektrik enerjisinin dönüşüm oranları bize verilmiş. Buna göre aydınlatmada kullanılan ampul teknolojisinin gelişimi ve elektrik enerjisinin dönüşüm süreciyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi hemen inceleyeyim bir. 1990'larda ısıya daha çok enerji dönüşüyormuş, ışığa az dönüşüyormuş. 2000'lere doğru geldiğimizde ışığa dönüşen enerji artmış, ısıya dönüşen kayıp enerji azalmış. Bakalım. Teknoloji geliştikçe ampullerin ışık yayma miktarı azalmıştır diyor. Artmış. Bak 85'e gelmiş, gitti. 2000'li yıllarda ampullerin yaydığı ısı miktarı diğer yıllara göre artmıştır. Hayır, azalıyor bak. Gitti. Ampul teknolojisi ampullerin daha çok ışık, daha az ısı yaymasına ağırlık vermiştir. Evet, dikkat ederseniz gerçekleşen durum bu. Elektrik elde etmek için güç santralleri kurulur. Elektrik santrallerinin termik, hidroelektrik, rüzgar ve nükleer olmak üzere türleri vardır. Elektrik santrallerinden biri olan termik santraller kömür, doğalgaz gibi maddelerin yakılarak yapısındaki enerjinin elektrik enerjisine dönüşmesi ile oluşur. Kömür yakılır, yakılan kömür suyu ısıtır, ısınan su buharlaşır, su buharı türbün denilen jeneratörlere bağlı pervanelerin dönmesiyle elektrik enerjisi elde edilir. Şimdi burada gerçekleşen süreçteki enerji dönüşümlerini bana soruyor. Kömürü yakıyoruz, kömür kimyasal enerji. Sonra ısı enerjisine dönüştürüyorum, suyu buharlaştırıyorum. Bu hareket enerjisine dönüşüyor. Buradaki türbünleri döndürüyor ve bu jeneratörler aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürülüyor.
Harvard Üniversitesi tarafından üretilen robot arılar küçük ve uzun ömürlü gelişmiş bataryalar olmamasının nedeniyle bir güç kaynağına bağlı biçimde çalışıyorlarmış. Robot arıların maruz kalabileceği koşulların modellendiği simülatör sayesinde robot arıların çok çeşitli ortamlardaki hareketlerinin neler olması gerektiği bilgisayar yazılımları ile oluşturulmaya çalışılıyormuş. Buna göre verilen robot arı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Robot arının uçması hareket enerjisinin elektrik enerjisine dönüşümü ile olmaktadır diyor. Tam tersi. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönmesiyle, o kanatlarını çırpmasıyla gerçekleşir. Dolayısıyla A şıkkından bulduk. Murat bazı malzemeleri kullanarak hazırladığı elektrik devresi yardımıyla bir deney gerçekleştiriyor. Yaptığı deneyde Murat anahtarı kapattıktan sonra kalem ucunun önce ısındığını, duman çıkardığını ve sonra da ışık saçmaya başladığını görüyor. Ancak bir süre sonra koparak söndüğünü ve yavaş yavaş soğuduğunu da gözlemliyormuş. Buna göre Murat'ın yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Kalem ucu koptuğunda devre tamamlanmadığı için elektrik akımı kesilmiştir. Evet, buradaki iletken görevi bu görüyor. Koptuğu zaman devre tamamlanamıyor. Elektrik enerjisi önce ışık enerjisine sonra ısı enerjisine dönüşmüş. Bakın tam tersi. İlk önce ısınıyormuş, sonra ışık saçmaya başlıyormuş. Dolayısıyla cevabı bulduk. Dursun bir kenarda. Elektrik enerjisinin dönüştüğü bazı enerji türleri gözlenmiştir diyor. Evet, ısı ve ışık enerjisini gördük burada. Bu deney kullandığımız ampuller dışında farklı maddelerin de ışık yayabileceğini göstermiştir diyor. Evet, doğru. Beyaz eşyaların ve elektrikli ev aletlerinin üzerinde enerji etiketleri bulunmaktadır. Enerji etiketi bir cihazın enerji tüketimini A, B, C, D, E ve F harfleriyle ifade etmektedir. Daha az enerji tüketimi için A sınıfı cihazlar tercih edilmelidir. Aşağıda aynı cihaza ait farklı enerji etiketlerine sahip iki model bize verilmiş. Buna göre bu cihaz için ifadelerden hangilerini söyleyebiliriz diye bana soruyor. Enerji etiketi A olan doğaya daha az zarar verir. Evet, daha az enerji harcadığı için bu enerjinin üretim süreçleri daha azdır ve doğaya daha az karbon türevi gaz salar. Doğru. Enerji etiketi F olan A olana göre daha fazla fosil yakıt tüketilmesine neden olur. Doğru. Çünkü daha fazla elektrik enerjisine ihtiyaç var. Bu elektrik enerjisini elde edebilmek için de fosil yakıtları tüketiyoruz. Enerji etiketi F olan elektrik tüketiminden daha çok tasarruf eder. Hayır, tasarruf eden A.
Elektrikli araçlardan bazıları elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüştürülmesinde kullanılıyormuş. Aşağıdaki araçlardan hangisi elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürmek amacıyla kullanılmamaktadır diyor. Mikrodalga fırınlarda amaç bu ısı elde etmek. Tost makinelerinde amaç ısı elde etmek. Buradaki ekmek kızartma makinesinde amaç ısı elde etmek. Ama matkapta amaç elektriği hareket enerjisine çevirmek. Isı enerjisi çıkıyor mu? Çıkıyor ama amacı bu değil. Elektrik enerjisi birçok enerji türüne dönüşebilir. Buna göre elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşümü ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. El feneri, bilgisayar ekranı ve ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviren araçlardır. Doğru, etrafına ışık saçıyor bunlar. Ampullerde yüksek sıcaklıklara dayanıklı, ince ve direnci yüksek olan tungsten metalinden yapılan teller kullanılıyor. Doğru. Direnci büyük olan tel üzerinden elektrik akımı geçirildiğinde tel ısınır. Akkor haline gelerek etrafa ışık saçar. Bu da doğru. Ampullerde bulunan flaman adı verilen tellerin dirençlerini arttırmak için telin uzunluğu azaltılmış. Hayır, uzatılmıştır. Kesit alanı yani kalınlığı ise arttırılmış. Hayır, onu da ne yapıyorsun? İnceltiyorsun. Uzattığında ve incelttiğinde direnci arttırırsın. Dolayısıyla bu yanlış. Bir mühendis araç geçsin elektrik üretsin adlı bir proje hazırlıyor. Mühendisin projesinde yoldan araç geçtiğinde yoldaki düzeneğin titreşmesiyle elektrik üretilecektir. Üretilen bu elektrik yolları aydınlatmak için sokak lambalarında kullanılacakmış. Mühendisin yaptığı bu projede arabanın hareketinden yolun aydınlatılma sürecine kadar olan enerji dönüşümleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır diye bana soruyor. Şimdi araba hareket ediyor. O zaman burada bir hareket enerjisi var. Titreşim sağlayacaksın ve burada elde ettiğin elektrik enerjisini de lambalarda ışık enerjisine çevireceksin. O zaman hareketle girdim. Elektriğe çevirdim. Elektriği de ışığa çevirdim. O zaman cevap A şıkkı. İletkenlerin elektrik enerjisinin iletimine karşı gösterdiği zorluğa direnç denir. İletken telin üzerinden elektrik akımı geçirilirken direnç nedeniyle ısı enerjisi açığa çıkar. Aşağıda özdeş 3 ısıtıcı verilmiş ve bu ısıtıcı tabanlarında yer alan teller bize gösterilmiş. Verilen ısıtıcılarda eşit miktarda ve eşit sıcaklıkta su bulunmaktadır. Isıtıcılarla ilgili aşağıdaki bilgiler bize veriliyor. Yapılan bir deneyde K ile M ve M ile N ısıtıcıları kullanıldığına göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Bana bağımlı bağımsız kontrol değişkenini soruyor. Bakın, etkisini araştırdığın şey birbirinden farklı olan senin bağımsız değişkenindir. Şimdi ben birinci deneyde K ve M'yi kullandıysam eğer K ve M'yi bir karşılaştırayım. Isınan telin 1 metre krom nikel karışımında olduğu söyleniyor. Üzerine 5 dakika ısı veriyormuşuz. Akım geçiriyormuşuz bu sayede.
M'de de 1 metre gene krom nikel tel. Fark ne burada? Isıtılma süreleri. O zaman benim buradaki K ve M'yi kullanmaktaki amacım üzerinden geçen akım miktarı arttıkça buradaki sıcaklık değişimi nasıl ortaya çıkıyor? Bundan nasıl etkileniyor? Bunu araştırıyorum. Bakayım. O zaman K ve M son sıcaklık değil, götür. Akımın geçiş süresi tamam. Akımın geçiş süresi tamam. Akımın geçiş süresi tamam. Bağımlı değişkenim de neydi benim? Son sıcaklıktı. Götür. Tamam. Diğerine bakalım. M ile L ısıtıcısını kullanmışım ben. M ile L'de ikisi de birer metre. Biri krom nikel, biri demir. İkisini de 15 dakika ısıtıyorum. Bak bu sefer verdiğim ısı miktarları eşit. Burada farklı olan şey ne? İletkenin cinsi. O zaman bu benim bağımsız değişkenim. Hemen kontrol ediyorum. İletken cinsi. Evet, bu işten ne etkilenecek? Sıcaklık değişimi. Doğru. İletken cinsi akımın geçiş süresi değil. Akım geçiş süresi kontrol değişkeni olması gerekiyor. Cevap B şıkkı. Hibrit araçlarda frenleme sırasında kaybedilen enerjinin bir kısmı geri dönüşüm sayesinde tekrar kazanılır ve lityum iyon bataryada depolanır. Yüksek voltajlı lityum iyon batarya elektrik motoruna gereken enerjiyi depolar. Hibrit bir araç çalıştırıldığında ilk önce elektrikli sistem devreye girer ve aracın çalışması ile kalkış elektrik motoru ile sağlanır. Araçlarda yakıt tüketiminin en fazla olduğu çalıştırma, düşük hız ve kalkış anıdır. Böylece yakıt tüketiminin düştüğü ve sessiz çalışma özelliğinin yaşandığı anlar elde ediliyormuş. Buna göre hibrit otomobillerde ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Araç çalıştırıldığında ilk olarak fosil yakıt elektrik enerjisine dönüştürülmüştür diyor. Hayır, böyle bir şey yok. Elektrik enerjisiyle çalışıyor ilk başta. Hızlandığın zaman fosil yakıtı tüketmeye başlıyorsun. Elektrik enerjisi düşük süratlerde hareket enerjisine dönüştürülür diyor. Evet, bu elektrik enerjisi sayesinde hareket ediyorsun. Kalkışta ve düşük süratlerde, bu yukarıda sana söylenmiş. O zaman bunu aldım. Aracın yavaşlama anında hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür diyor. Bakın fren sıkma anında buradaki hareket enerjisinin bir kısmını, yani kaybedilen enerjinin bir kısmını bataryalarda depoladığı söylenmiş. Şimdi fren sıkma yavaşlama anıdır. Dolayısıyla bu da doğru. Aşağıdaki kap yarısına kadar su ile dolu olup anahtar kapatıldığında su 5 dakikada kaynıyormuş. Öğrenci yorumları dikkate alındığında noktalı yere gelecek soru aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman buradaki öğrenciler soruya önerilerini sunmuşlar. Devreden daha düşük akım geçirebiliriz. Akımı değiştirmeden daha kalın bir tel kullanabiliriz.
Kabın kalan kısmını da su ile doldurabiliriz. Akımı değiştirmeden nikel krom tel yerine bakır tel kullanabiliriz. İletkenliği daha az olan bir tel. Yani burada sen suyun ısıtılma süresini geciktirmek istiyorsun anladığım kadarıyla. Bakalım. Suyu daha düşük sıcaklıkta, suyun kaynama sıcaklığı değişmez. Şu düşük ve yüksek diyeni götür bir. Suyu burada sen daha kısa sürede değil, aksine daha uzun sürede kaynatmak istiyorsun. Bu da D şıkkında bize verilmiş. Elektrik enerjisinin bilinçli ve tasarruflu kullanılmasına yönelik bazı önlemler aşağıda bize sıralanmış. Yukarıdaki önlemleri dikkate alacak bir bireyin tasarruf konusunda hangi davranışı yanlış olur diye bana soruyor. Bakalım neler yapabilirmişiz. Boşa yanan lambaları kapatmayı unutmayalım. Güneşli kış günlerinde perdelerimizi açarak güneşin odamıza girmesini sağlayalım. Yani bu sayede ev daha az enerji harcanarak ısıtılabilir. Temiz kıyafetleri kirli olanlarla karıştırmayalım ki çamaşır makinemiz boş yere daha fazla çalışmasın. Televizyon, bilgisayar ve bütün ev aletlerini düğmesinden kapatalım. Kapıları ve pencereleri kapatalım ki odadaki enerjiyi koruyalım. Tamam. Enerjimizin boşa gitmemesi için ısıtıcıları 21 santigrat dereceye ayarlayalım ve mevsime uygun giyinelim. Hemen bakalım bu önerilerin devamında hangisi gelemez? Akkor ampul kullanılmalıdır diyor. Hayır, bakın akkor ampuller daha fazla miktarda ısı enerjisine dönüştürüyor. Yani buradaki amacın ışık enerjisine dönüştürmek, ışık enerjisine dönüşüm az ancak ısı enerjisine kayıp daha fazladır. Dolayısıyla bu uygun olmaz. A'dan bulduk ama dursun bir. Kaçak elektrik kullanımını ihbar etmelidir. Olabilir. Enerji verimi yüksek cihazlar kullanmalıdır. Yani A sınıfı daha az enerji harcayan, doğru. Aydınlatma araçları ile işi bitince kapatmalı. Zaten yukarıda da bundan bahsetmiş. Aşağıda verilen elektrikli aletlerden kaç tanesinde birinci amaç elektrik enerjisinden ısı enerjisi elde etmektir? Bakalım. Ütüde amaç evet ısı elde etmek. Vantilatörde hareket enerjisi elde ediyoruz. Ampulde amaç ışık enerjisi elde etmek. Isı oluyor mu? Oluyor. Ama bana amacı soruyor. Bunu da almadım. Elektrikli şofben evet suyu ısıtmak için ısı enerjisi elde ediyoruz. Matkapta hareket enerjisi elde ediyoruz. Elektrikli sobada ısı enerjisi elde etmek bizim amacımız. O zaman kaç tane var? 3 tane. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.